Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte Left 4 Dead oynayacağız. Ben hemen sesi bir fullüyorum abi. Şöyle. Benimkini bastıracağını çok zannetmiyorum. Bugün direniş yapacağız. Hemen tek oyunculu diyoruz. Rastgele ne açsam ne açsam diye düşünürken ne açayım biliyor musun? Merhamet ya gerçi çatı biraz sıkıntı da. Geçiş açalım. Ya da geçiş açmayalım. Ne açalım biliyor musunuz mu? Dini bölgede ne var? Şöyle güzel oynanabilecek bir şey yok. Ne oynasam? Kayıkhane de çok şey ama. Neyse geçiş açalım ya. Geçiş açalım. Nick'i ver abi. Oynayalım direkt. Bugün canım bundan çekti. Gene program var arkada bir tane. Makro programa. Biliyorsunuz benim elime kramp giriyor çok fazla tıklayınca. Caps Lock tuşuna bastığım gibi abi taramalı tüfek gibi ateş etmeye başlıyoruz. Onu göstereyim. Bayağıdır da video çekmiyorum dedim. Böyle çerezlik video lazım.
Hey, I got first aid kit if somebody
Yalnız bu ses çok ya. Benim kulaklar sağır oldu biliyor musunuz? Bir saniye. Tamam. Böyle iyi.
needs it.
Birazcık da kulaklıktan kısarız. Bakın böyle Caps Lock'a bastığım an şey yapıyorum. Ha, kullanacak mıyım? Hayır da gene de dursun yani. Haydi bakalım. Çok seri başlıyoruz. Öyle yok hazırlıkmış yarım saat anlamam be, başla. Bizim emektar bir reis de orada. Haydi bakalım.
They're coming!
Ama mermi birazcık sıkıntıya sokacak bizi de, yapacak bir şey yok. Haydi bakayım, geliyorlar. Tank geliyor abi. Orada.
You shoot the tank!
Elisi götürdü. Aa! Oğlum ne yapıyorsunuz? Kurtar şunu.
Kill him! Dead.
Bizim takım çok koordinesiz oynuyor ya, botlar.
Ammo.
Dışarıya çıksak bir dert, içeride kalsak bir dert. Nasıl yapacağım ben de anlamadım.
Hunter!
Oo, Roşel'e bak sen.
Şimdilik iyi de iki tane tank gelince sıkıntı olacak ya. Ben burada 10 dakika nasıl dayanmışım o da muamma ya, neyse. Bir smoker var. De müzik taksak telif yer miyiz diyeceğim de. Büyük ihtimal yeriz. Lazer güçlendirmesi nerede? Yok. Abi açıkta duralım.
There's a smoker around here.
Yak burayı. Tamam. Tamam. Ama beyler önümden çıkın. Tamam, bu da düştü. Güzel abi.
Ammo here. Reloading.
Hadi bakayım. Rekoru egale etme challenge. Yapma yapma yapma.
Smoker.
Oğlum haydi kaç. Yapma yapma yapma. İyiyiz, süperiz.
Lighten it up.
Tamam. Her şeyden önce tank. Her şeyden önce tank abi. Tamam, düştü düştü. Hiçbir şey yapamam.
Got him. Hunter on out.
Aç benim yolu. Aç benim yolu. Ya beni çekti.
Gotta reload. Healing.
Koruyun beni.
Look out now.
Tutmasın bana.
This stuff sucks.
Tamam.
Watch out.
Silahı değiştirmem gerekebilir.
Jockey!
Emin olamadım.
We got a charger. Reloading!
Geliyor, gelsin. Geldiği gibi direkt indireceğim.
Ver. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Aa! Ay, lan Allah belanı. Bu kadar olmaz ki ya. Bu kadar olmaz ki ya. Ya oh hayır. Neyse dur. Hayır işte. Abi adamlar MLG player bize gelince yok ya.
Don't be leaving me.
Ben anlamadım arkadaşlar bu işten. Bu videoluk bu kadar olsun bakalım. Yorum yok. Söylenecek hiçbir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.